Arkadaşlar ee, yine birlikte bir güzel video videomuz olacak. İkisi de burada uy uyuyor. Aşkım. Ah. Uyuyor canım. Arkadaşlar öpücük gittiydi fark etti. Ha yok. Tövbe estağfurullah, o neydi ki? Aşkım, aşkım, uyansana, uyan. Efendim. Gitmeyecek miyiz biz bir yere? Evet. Ha. Hatırladım şimdi. Arkadaşlar bir şeye bakabilir miyim hemen? Ben neyse yok bir şey. Yok bir şey. Neyse. Evet, giyinelim hadi. Tamam. Arkadaşlar hava sıcak oldu. Bununla gideceğim oraya ama yaz kışlık şey. Alacağım. Bir ton. Şunu alacağım bir de. Bunları alsak yeter. Evet. Şimdi bavullarımızı alacağız. O diğer kedi de buradaydı. Çocuklar e, okul rutinini çekiyorum. Videosunu izlemediyseniz, birinci bölümle ikinci bölümü izlemediyseniz kaçırmışsınızdır. Arkadaşlar çok ayıp ediyorsunuz yani. Çünkü o kadar güzel geçmişti ki bayılırsınız. <laughs> Evet, çok güzel geçmişti. Hayır. Hayatım ver. Kıyafetini. Tövbe estağfurullah. Buraya bunlar gelecek.
Şey getiriyorum. Çocukların çantasını taşıyacaksın. Psifilik. Maalesef ki. Çocuklar. Şeyleriniz nerede? Başka? Gerek. Muzlular. Bunlar lazım. Doğaya yok bir şey arkadaşlar. Doğayı biliyoruz ama yine de güzel bir yere gidiyoruz bugün. Sizlerle birlikte. Çocuk. Ay. Oğlum. Oğlum şu bilgisayarını bir yere kaldırmak lazım. Durun arkadaşlar. Bir dakika. Şuraya koyamıyor muyuz? Nereye koysak? Şurada kalsa olmaz. Burada kalsın. Olmuyor ama kardeşim. Zaten önemli eşyalar yokmuş. Koyalım. Bunu da buraya koyalım. <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar. Burada kalacak. Ee, başka bir yere koyabiliyor muyuz? Ana kaldı vallahi. <laughs> Şuraya koyabiliyor muyuz? Yok. Koyulmuyormuş. Evimi darma duman ettim. Kalsın şurada. Tihi. Hihi. Tihi. Tihi. Çok güzel. Ne yapalım? Orası da artık şey olur. Çalışma masası. Kaç gündür şey yapıyorduk. Al oğlum, bunu da nereye koyuyorsan koy. Hı, kamera burada. Öğretmenler ödev veriyor biliyor musunuz?
Buna gerek yok. Çöpe atalım. Fazla boyama yapmana gerek yok. Çocuğum. Kızımın da zaten dersleri burada. Burada ders çalışıyor ama ödevi olabilir. Şu an. Kızım ödevin varsa yap. Okula bırak. Anne şimdi mi aklına geldi söylemek ya da sormak? Evet. Tamam. Daha fazla söyle. Ben ne saçmalıyorum ya. Bir tane daha şey çıkaracağım. Vuvu çantası getir getireceğim. Vuvu çantası. Oğlum olacak. Oğlum kalk. Giy bakalım. Birkaç iki günlük ya da bir günlük orada kalacağız yatıda. <coughs> Ay. Tablet götürme oraya. Çocukların interneti var. Onun telefonlarınızı götür. Oraya tablet. Top oynayıcıydı. Tamam, futbol topunu aldım. Yastığını istersin diye yastığını aldım. Hadi gidiyoruz. İyiyim. Ay! Evet arkadaşlar. Evet. Devam arkadaşlar. Az önce babam gelmişti. Ondan yapmıştım durdurmayı. Sesim gelsin diye bağırmak zorunda kalıyorum. Yoksa gelemiyor maalesef. Kızım çantanı ver. Hazırlıyorum. Aslında kardeşine de bir vuhu çantası. Anne orada şey olabilir mi? Zaten hava sıcak oluyor ya. Olabilir. Aslında. Tövbe estağfurullah. Bundan ses çıkıyor. Hadi diyor, ediyor diye. Bilmiyorum ne diyor. O ne demek olduğunu hiç bilmiyorum. Allah. Şu şapkası da alacağız. Kızımın. Ya ben maalesef kapımı kapatacağım. Aralıklı tut bir de. Uh, aralıklı kalsın. Babam çünkü açık bırak diyor. Yine başlamayalım neyse. Şu kızım şundan alıyorum. Al anne. Anne.
Gidiyoruz. Bir tane açayım anne. Aa, çok güzel. Bu kardeşim iyi olmuş. Doğruymuş. Bir boş. Ne yapacağım? Belki ben onu daha çok, bunu daha çok beğeniyorum. Evet, bu benim, bu kardeşim hoş. Ama işte bende bir tane daha vardı. Ben kedili istiyorum. Çikilit, çikilit bu da hoş. Bunu sevdiğim için bunu, bunu alacağım. Bir de bunu alacağım. Bunların üçüne bayılıyorum. Sevdiğim ikileri. Arkadaşlar yine gidiyor. Yu, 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 yu. Evet arkadaşlar, bu arada bir tanesi şeyle su kamerası bu. Şaka şaka, bu su kamerası değil de bu. Bu mesela suda çekim yapabiliyorsun. Ondan bunu alacağız. Gidelim artık. En iyisi. Ay bibiş benim. Gel bakalım. Hı, tamam. Ya da siz çantalarınızı tutun. Babanız sizi tutsun. İnşallah. Bence de böyle gidelim. Siz köpeği de tutarsınız. Evet arkadaşlar, oradayken görüşemeyiz çünkü korumam lazım. Bizim korumalarımız olabilir. Evet, bizim korumalarımız o kendi gelecek. Bizimle. Aslında biz çıkıyoruz arkadaşlar. Oradayken görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, biz burada yatacakmışız. Sonraki bölümde devam edeceğiz. Evet, burada insanlar da var. Biz onları göndereceğiz. Evet arkadaşlar, bunlar işte gitmiş. Çünkü burayı biz kendimiz için ayarlamıştık. Evet. İyi. Sırf hayvanlar ve biz kalacağız. Ve korun. Şu köpek çok tatlı yapmış arkadaşlar. Korumalıymış bunlar bu arada. Kim diyor diyor hiç? Bunlar. İhi, balık tutacağız biz. Evet arkadaşlar, sonraki e, diğer bölümümüzde burada bir gün geçir. Daha sonra cima gideceğiz. Yani burada iki gün kalacağız. Sonra da çıkacağız yola. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.